Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel bir dört üç üç A kanatları kullan deplasman taktiği paylaşacağım. Bu taktiği arkadaşlar deplasmanda kadro değeri eşitse veya siz kadro değeri olarak rakipten düşükseniz veya çok az bir kadro değeri fazlaysa bu taktiği kullanabilirsiniz. Hangi dizilişe karşı kullanmanızı, kullanmamanızı tavsiye ederim. dört dört iki B paslaşarak e, taktiğine karşı kullanmanızı tavsiye etmem. E, diğer dizilişlere karşı genellikle deplasmanda etkili bir taktik. Hemen kısaca anlatıyorum. O, oyun stili kanatları kullan, markaj, alan savunması, offside tuzağı hayır, mücadele hakeme göre belirliyorum. E, genellikle şurayı da anlatayım ben hakeme göre. Hakem sarıysa normal oynuyorum. Hakem e, turuncuysa deplasmandaysam agresif oynuyorum. E, evdeysem de rakibe göre değişiyor ama bu deplasman taktiği olarak bahsediyorum. E, hakem kırmızıysa da normal oynuyorum deplasmanda. Forvet sadece hücum, orta saha pozisyonu koru, defans geride kal, baskı elli dört, stil altmış bir, tempo elli yedi. Hemen görevlere geliyorum, uzmanlara geliyorum. Uzman orta sahanın ee, en yaşlısı. Hemen seçtik. Penaltı forvetin en iyisi. Serbest vuruş orta sahanın en iyi. Ofansif, defansif fark etmez. Kornerde e, eğer ki kadronuzda e, sol kanat veya sağ kanat varsa onu seçin. Eğer ki yoksa orta saha e, defansif, yani dost değil ama defansif, yani doksan altı doksan sekiz gibi O S olan adamı seçin. Ama kadronuzda sol kanat veya sağ kanat oyuncusu varsa onları seçin. Çünkü O S M'nin yeni güncellemesinde anladığım kadarıyla bu oyuncular çok asist yapıyor. Kornerden de çok gol attırıyorlar. Anlatacağım bir şey başka bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar, videoyu baştan sona izlediğiniz zaman zaten bana hiçbir soru sormanıza gerek kalmıyor. Bu dizilişi her, e, bu taktiği deplasmanda her türlü dizilişe karşı kullanabilirsiniz. Kadro değerini de söyledim zaten. dört dört iki B'ye karşı kullanmanızı fazla tavsiye etmiyorum. Kanalıma abone olmayı ve benimle e, like atmayı unutmayın. Benle kalın, hoşça kalın inşallah.